With you in the middle.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Star Game T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Clash of Clans'ta en son sizlerle çok bir şey yapamadık çünkü askerimiz falan yoktu yani. Çok şey bir durumdaydık. Fakirdik. Şimdi klan kalemde dolmuş. Adamlar güzel şeyler atmışlar klandakiler. Eyvallah, sağ olsunlar. Oo, bu arada <coughs> kusura bakmayın, bugün biraz hastayım. Ee, ondan ötürü Ee, birazcık ara sıra öksürebilirim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bakalım ne ne koparsa, hiçbir şey kopmuyor vallahi güzel kardeşim benim Berke. Neyse, kusura bakmayın arkadaşlar bunun için, çünkü şey telefonda yer dolmuş ve bu yüzden ee, bakalım telefonda yer dolmuş. Bu yüzden ben de birkaç programı sildim telefondan video çekmek için. Bakalım böyle bir süre devam edeceğiz. Ben bir şeyleri daha sileceğim yani böyle e, çünkü çok fazla yer kaplıyor. Telefonda çok fazla yer kaplayan şey var. Onları önce bir temizleyeceğim. Ondan sonra rahat rahat videomuzu çek, videolarımızı çekeriz. Birliklerimi konuşlandırmak istemiyorum. Geçmek istiyorum zaten. Hmm, güzel değil bu köyde. <coughs> Pardon. Ee, şimdi aramaya devam edelim. otuz altıya yetmiş yedi kötü. Abi şöyle e, toplayıcılarda ganimet olsa daha çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Bu arada e, oyunun sesi size gelmeyebilir çünkü oyunu oynarken kulaklık kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, bazı insanlar rahatsız oluyor. Bundan daha iyisi gelir. Niye geçtim ki ben, salam, yemin ederim gerizekalıyım ben ya. Alamayacağımı düşündüm abi, yani alamayacağımı düşündüm. Oyunun sesi size gelmiyorsa kusura bakmayın abi, çünkü kulaklık kullanıyorum. Ee, ah. Eh yani öncekine nazaran güzel değil ama en azından iksiri bol. Evet, şimdi buna bir saldırı plan <coughs> düzenlemem gerekiyor. Kusura bakmayın. Evet, şimdi saldır. Hurra! Evet. Ben harikayım, ben mükemmelim. Hurra, işte bu. Kazmatör müsün? Hurra, işte böyle. İbnetor musun bro? İlgi alanın müziğim değil tipimse git bir gay bul. Oho. Ganimet. Oo, geliyoruz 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 barbarlar. Huha.
Evet, şuradan salalım birliklerimizi. Buradan da bunları salalım. Ra! Aa! Aa! Güm. Hadi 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 hadi. Başka nerede kaldı? Başka burada kaldı. Güm. İbne Tor musun bro? Nerede kaldı başka? Kazmatör müsün bro? İlgi alanın müziğim değil tipimse git bir gay bul. Allah belanı versin. Allah belanı versin Barbar Kral. Allah belanı versin. Amamıza koydu. E geldim yine. Amına kodumun çocuğu seni. Elimize verdiler. Elimize verdiler. Yine de güzel ganimet aldım. Yine de güzel bir ganimet aldım. Tebrik edin beni. Ben işte gibiyim. Adalet için çalar ay eklerim. O yüzden stüdyom vermez meleğim. Neyse. Bu aralar kontraya taktım kafayı, kusura bakmayın. Güzel şarkıları var. Dinleyin yani, tavsiye ederim. Kontra. Efsane. Neyse şuradan. Şuradan şunları bir eğitelim abi. Çünkü eğitmezsek <coughs> kusura bakmayın. Ağzımda naneli şeker var. O yüzden birazcık konuşmam değişik gelebilir. Bu yüzden sizden özür diliyorum beyler bayanlar. Bütün takipçilerime özür diliyorum. Bu arada bayağı fazla büyük bir aile olmuşuz yani. En son baktığımda iki yüz aboneydik. Şimdi kaçız bilmiyorum ama iki yüz beş abone falandık en son baktığımda. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde buralara kadar gelebildik. <coughs> Pardon. Gerçekten hani hastayım şu an. Hasta olmasam hiç şey olmaz ama. Evet, iki gün sonra bunlar. Bakar mısınız abi ya? Bu arada Ajdariyamız üç oldu. Ajdariyamız üç oldu. Yaşasın. Oh yeah. Bakıyorum. La bu nedir? Bunu buraya geri getir. Ha. Şimdi birliklerde sırada ne yükseltmem gerekiyor? Şimdi şu domuzu yükseltmeyi planlıyorum. İkinci seviyeye. Bu yüzden lanet olası kara iksire ihtiyacım var. Ama hatırladığım kadarıyla depolara şimşek işlemediği için benim bunu kasmam gerekiyor. Tamam, şimdi domuzu yükseltmek için kara iksir kasacağız. Planımız bu. O yüzden kara iksir kasıcı bir şeyler bulmamız lazım. Kara iksir kasmamız lazım. Kara iksir. Lanet olası kara iksire <coughs> ihtiyacım var. Bu yüzden ordu düzeninde değişikliğe gitmem gerekiyor. Oh yeah.
Ağzımda naneli şeker var bu arada arkadaşlar. Videoya girerken yaptığım ne kadar doğru bilmiyorum ama şey yani nasıl desem ee, çünkü öksürüme iyi geliyor yani. Birazcık falan beni hafifletiyor böyle. Şu an zaten o naneli şekerin etkisiyle şu an bu kadar sık öksürmeden durabiliyorum yani. Ara ara geliyor böyle öksürük. Onda da zaten şey yapıyorum. Tuttum. Vallahi tuttum. Neyse bunu yükseltmek isterdim ama istemiyorum. Şu salak da bir an önce uyansın da bizi bekletmesin daha fazla. Barbar Kral bizi bekletme daha fazla ya. Ayıp oluyor ama. Tam seksen dört. Barbar Kral da çok hızlı bir şekilde uyanışa geçiyor. Artık köyümüze hiçbir şey karışamaz. Çünkü biz mükemmeliz abi. Çünkü biz beraber güçlüyüz. Barbarlar ve okçularla güçlüyüz biz. Lanet olası bir gücümüz var. Bu arada bu barbar okçu taktiği güzel, iyi, hoş da. Hani klan liderleriyle de konuşmayı planlıyorum. Şu klan liderine beni izliyorsa buradan bir şey söylemek istiyorum. Klan lideri savaş aç artık. Ben de salak gibi savaşı şey yapmışım. Reddetmişim. Bana klan savaşı aç klan lideri. Katılacağım. Vallahi katılacağım. Katılmayan en adi. Bak katıldım. Şimdi klan lideri bak golem açtım. Yani lütfen böyle şeyler yapma. Bu arada e, daha ciddi bir daha ciddi savaşlar istiyorsanız arkadaşlar e, sekizinci e, sekizinci köy binalarına saldırmak için köy düzeni öğreneceğim. Hani öyle bir şey istiyorsanız öğreneceğim. Bu arada şunları toplayalım. Bak, gayet bak hoş oldu yani. bir milyon iki yüzde bir milyon üç yüze çıktık. Ne kadar da hoş yani. Ne kadar tatlı. Böyle güzel bir <coughs> şeyler yapabiliriz. Neyse. Naneli şekerim bitti, lanet olsun. Naneli şekerim bitti. Sabır. Ne okçulara geçmiş ya, okçular az. Bakın yüz otuz üç yani. Kaç tane kalmış? yirmi, e, otuz, yetmiş, altmış yedi falan yani. altmış dört, altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmış. Ne oldu lan? Lan e troll. Trolleyeyim mi size? Trolleyeyim mi lan? Hah geç hadi geç, trollemeyeceğim hadi. Baba yer kalmadığı için buraya gitti pezevenk.
Her barbar başına bir okçu düştüğüne göre. Neyse şimdi buna, bu muhabbete hiç gerek yok. Şu şekilde dağıt. Ya bir durur musun? Bak. Telefon dokunmatik ayarlarını şey yapayım. Bu ne ya? Neyse. Köy düzeninde bir yere gitmem gerektiğini düşünmüyorum. Köy düzenim bence gayet tatlı. Hani bir yere gitsem mi gitmesem mi diye düşündüm ama buradan köy düzenlerine nereden bakılıyordu ya? Buradan mı bakılıyordu? Buradan bakılmıyordu. Şuradan bakılıyordu. Savaş üssü. Tasarımı düzenleyelim. Şimdi duvarları görüntüle. Gördüğünüz üzere tuzakların yeri, birçok tuzağın yeri apaçık belli. Adam dalsa tuzakların yerini bilerek dalacak. Ama olsun. Ama olsun, çok tatlı bir köyümüz var. Savaş üssümü düzenlemek istemiyorum. Sen bir git. Şunu şuraya çekelim. Bana rahatsızlık vermesin yavşak. Kaynak. Demek ki neymiş? İnşaatçı kulübesi biriktirmek için şey biriktireceğiz. Artık şeylerimizi boşa harcamayacağım arkadaşlar. Kaynaklarımızı boşa harcamayacağım. Ee, Clash of Clans videolarını kısa çekmek için hiç uğraşmayacağım. Ee, yirmi beş dakika istiyorsunuz, istiyordunuz. Çok uzun süredir hani uzun Clash of Clans videosu çekmiyorum. O yüzden bunları artık e, hızlandırma basmayacağım diyorum. Hani yine size kalmış bir şey. Hızlandırma basalım mı? Basmayalım mı? Yine size kalmış bir şey ama benim düşüncem hızlandırma basmayalım bir süre. Videolar e, kısa tutayım. Ben videoları iki üç savaş yapayım. E, dördüncü inşaatçı kulübesini aldıktan sonra, biraz daha açıldıktan sonra daha rahat bir şekilde ilerleyelim diye düşünüyorum. Ama yine de size bırakıyorum kararı arkadaşlar. E, bakalım siz bunu yorumların altına yazın. Böyle böyle deyin. Aynı zamanda e, şimdi normalde videonun sonunda söyleyecektim ama Facebook sayfamızı da lütfen beğenin arkadaşlar. Bu arada savaşmak için gerekli şeyler hazır. Sadece iksir lazım biraz. Bir tane. Bir tane iksir gel. İksir gelir misin artık? O kadar bastık seni. Barbar Kral. Barbaros. Evet. Bizim Barbaros işinin başında. Barbaros kara iksirle beslenen bir şerefsiz. Bakın. Tam bir yavşak. Ama çok güçlü. Ama çok tatlı.
Lanet olası bir tatlılığı var. yirmi beş saniye, yirmi saniye, on beş saniye, on saniye, beş, bir. Evet, hemen savaşımıza geçiyoruz beyler. Hemen, hiç beklemeden. Ee, ganimet güzel ama ama nerede belli değil. Yarısı depoda, yarısı şeyde, o yüzden bizim daha çok ganimete ihtiyacımız olduğu için. Ee, bu da depolarda galiba büyük bir çoğunluğu. O yüzden buna da dalmayacağım. Abi şansa bak, iki tane güzel ganimet geldi, ikisi de depoda ya, böyle bir şey olamaz. Neyse, devam edelim. Şu lanet olası köylerde bir tane düzgün ganimet yok mu ya abi? Üzüyorsunuz ya beni, üzüyorsunuz yani. Lütfen please yani böyle şeyler yapmayalım arkadaşlar. Lütfen tatile gidin, internetten uzak kalın ve çarlarınızda ganimet olsun. Lütfen. Ben sizi düşünerek bırakıyorum. Ama siz bana hiç bırakmıyorsunuz ganimet, lanet olsun size. Ama ben bulacağım. Eninde sonunda bulacağım ve o ganimetlerinizi sömüreceğim sizin. Neyse, bulacağım şimdi ben onu. Siz rahat olun. Siz rahat olun. Onu bulacağım. Onu bulacağım ben. Siz rahat olun. Bakalım. Ve ve ve. İşte ganimet. Ne yapıyoruz? Tabii ki de sömür. Sömürme saldırısı. Hurra! Sömürme birlikleri harekete geçti kumandanım. Şef, anamızı sikecekler. Hızlı ol. Başka nerede var? Şuradalar. Şef. Hurra! Ha ha ha! Aa, aa, bana vurmayın. Aa. Çat. Ya abi lanet olsun ya. Ulan benim barbarlarıma mı şekil yapıyorsun lan sen? Ha? Bu arada kara iksir sondalarına saldırmak istiyorum bunların. Şu şekil bir saldırı, hiçbir ölümsüzlüğü buldum beyler. Aa, öldüm. Lanet olsun.
Köyün yüzde yetmişini aldım. Oh, oh şuraya girersek çok harika olur ha. Ah ah öldük. Ah ah grup seks. Oh içeri girdim beyler. İçeri girdim. Gördünüz mü? Sırf barbar okçuyla köyün yüzde yetmiş üçünü alabiliyorum. Harikayım işte. Bu lanet olası köy binasını alamayacağım. Ve elimize verdiler. Ama güzel ganimet topladık. yüzde yüz bonus verdi bize. Çok güzel bir bonus verdi bize. Harika bir bonus verdi. Şanslı bir bonus verdi. Böyle bir şey yapmaya ne gerek vardı ben de anlamadım. Hani iksirler boşa harcadık ama olsun. Sonuçta güzel bir şey yaptık. Sonuçta ganimet topluyoruz burada. Sonuçta iş için bunlar hep. Burada birazcık ganimet toplamamız lazım sonuçta. Ganimet şart. Ganimet şart. O yüzden ne koparsa lan Berke. Acıdım lan. Ne koparsa dedin değil mi? Al sana barbar kardeşim. Gönlümden koptu. Ne yapayım yani Berke ya? Ne yapayım yani? Gönlümden koptu kardeşim. Kusura bakma. Bayağı bir iksir kasmışız bu arada ya. Baksana dev falan istiyor yani. Yükseltebiliyorum ama yükseltmeyeceğim. Şu an ee, neye göre yükseltme yapacağım ona karar vermeye çalışıyorum. Ee, <coughs> yapacağım yükseltmeyi kuracağım orduya göre şey yapacağım. Sizlerle e, ordu düzeni, yani ordu denemesi adı altında bir video çekebilirim. Ee, bir ordu düzeni öğreneceğim internetten. Rastgele bir köy binası sekiz için bir ordu düzeni öğreneceğim. Ve onun taktiğini öğrendikten sonra bakalım nasıl bir video olacak. Çok merak ediyorum. Hani o taktikle ne kadar güzel oynayabileceğiz Barbar Okçu'ya göre. Ona bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Hani her türlü taktikle oynayabilmemiz gerekiyor. Hani biz sırf Barbar Okçu'ya alışsak bu şekilde olmaz. Sonuçta klan savaşı da yapacağız ara sıra da. Bunlar niye klan savaşı atmıyor? Berkay'a soralım. Berkay klan savaşı aç. Ya da Berkay şu an oyunda değil ya. Berkay K S aç kanka yazalım. Bakalım görürse. Berkay. Kanka K S aç. Yazamadık. Pardon, üzgünüm. Üzgünüm. Bu böyle olmaması gerekiyordu.
Bu sırada yükseltmemiz gereken, yükseltebileceğimiz bu sırada şeylere bakalım. Önce havanlar demiştiniz, beş level altı. Şu anda havanlarımız fullendi. Evet. Bu da yükselince havanlarımız full seviyeye ulaşmış olacak. Sonra sonraki hamlem bu güzelim bebekleri yükseltmek olacak. Bunları yükselteceğim. Çünkü ben toplarımı çok seviyorum. Lanet olası sevgili toplarımı çok seviyorum. Köy binasını on birinci seviyeye yükseltene kadar bunu kullanamıyorum. Hepsi full level. Aa, ben kullanamıyorum. Lanet olsun. sekiz seviye köy binamız var. Bu artık bundan sonra dokuza geçmeye oynayacağız arkadaşlar. Ee, full ganimet kasıp yükseltmeye yönelik oyunlar yapacağız. Şu anda ilk olarak havanları yükselteceğim. Sonra topları yükselteceğim. Ya da topları değil de bunları mı yükseltsem ya? Sonra bunları yükselteceğim arkadaşlar. Toplarımı yükselteceğim. Çünkü toplara bakar mısın? Yani bir, iki, üç tane top kaldı galiba. Aynen üç tane top yükselteceğim. Sonra dokuz seviye on. ona çıkacak. sekiz. Aslında bunu da yükseltebilirim dokuza. Çok zor bir karar. Çok zor bir karar. Bana yardımcı olun beyler. Ne yapmam gerekiyor? Neyi yükseltelim? Siz seçin. İlk önce neyleri fullleyelim? Toplarımı fullleyelim. Okçu kulelerini mi fullleyelim? Çünkü bu ikisinden birini fulllemek istiyorum. Çünkü bunlar daha çok şey yarıyorlar. Sonra tuzaklara yöneleceğim zaten. Şu lanet olası tuzaklara yöneleceğim. Hepsini bir bir yükselteceğim. Ondan sonra sizlerle beraber yeni köyümüzle karşınıza çıkacağım. Yani biraz yükseltmeye yönelik oynayacağım. Barbaros. Barbaros nerede? Ha. Barbaros'umuz. Köyümüzün güvenliği Barbaros'un ellerinde ya. Barbaros her türlü köyünü korumaya yemin etmiş bir savaşçı. Köyümüz fullendiği zaman Okçu Kraliçe de bize katılacak. Ki o biraz zor galiba. Bakalım. Okçu Kraliçe kaç istiyor? on bin kara iksir. kırk bin kara iksir. altı milyon iksir. Ha bunu almak kolay ya, altı milyon iksir yani. Ağzıma sıçar yani. Alt tarafı altı milyon iksir girecek bana yani. Bir şey olmayacak. Ee, bu arada yirmi beş dakikalık Clash of Clans videomuzun sonlarına doğru yaklaşmak üzereyiz beyler. yirmi beş dakikalık Clash of Clans videomuzun sonlarına yaklaşmak üzereyiz. Bundan sonra e, şöyle yapacağım arkadaşlar. E, videoda savaştığım kısımları, bir de böyle e, yükseltme kısımlarını falan sizlere göstereyim diyorum. Hani bu boş kısımları, muhabbet ettiğimiz kısımları geçeyim mi diyorum size, ama bu da siz karar vereceksiniz tabii ki. Oğlum bu birlikler ne kadar uzun sürüyor öyle ya. Abi çok uzun ya, lanet olsun ya. Kaç oldu? yüz elli dört oldu. Neyse.
Clash of Clans videoları da birazcık uzun olsun da bir bok yapmadan geçiyoruz, geçiriyoruz bütün videoları. Sonra duvarları fullledikten sonra köy binası dokuz bizim için artık an meselesi olacak. Duvar sekize yükselince köy binasını dokuza çıkartmamız gerekecek. Fulllememiz lazım. Fulllemek önemli. Önce bunları bir fullleyelim. Bakalım. Ulan var ya, klanda kimse yok. Kimse var mı? Soralım. Kimse var mı? Sanırım kimse yok. Müdür beni iplemiyor musunuz müdür? Sanırım burada barbar eğitimi açmıştım. Evet beyler, bugün sizinle kaç savaş yaptık? üç. üç savaş yapacağız. Böyle beş savaş e, full savaş videosu istiyorsanız e, savaş videoları da çekerim böyle sırf savaşmaya yönelik. E, gerçek anlamda savaş, yani yüzde yüze yönelik savaş videoları da çekmeyi düşünüyorum. O yüzden e, bir şey düşüneceğim, hani nasıl desem, e, bir ordu düzeni düşüneceğim. Full yüz, yüzde yüz oynamak için, üç yıldız oynamak için şey düşüneceğim, ordu düzeni. Bakalım bu sırada ordumuz ne durumda? Ordumuz beş asker kaldı. E, son okçularımız artık geliyor. Bu durum bur- burada şu sırada iksirler olmakta. Aynı zamanda köyü bok götürüyor gördüğünüz üzere. Her taraf çöp. Ordu kampları zaten tamam, onlar full seviyede. Onları yükseltmek için köy bina dokuza ihtiyacımız var. Ve köy bina dokuzda bizden üç K altın istiyor. Biz böyle bir şey yapmayacağız tabii ki. Biz e, ganimet kasıp şey toplayacağız. Ne toplayacağız? Nasıl desem sizlere? Güzel şeyler yapacağız yani. Güzel şeyler, tatlı şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize bu yakışmıyor. Barbar Kral. Uyuma lan. Horlama orospu çocuğu. Bu arada YouTube'a küfür yasağı geliyormuş diye duydum. O yüzden bilmiyorum yani, şu an öyle bir yasak gelirse videoların çoğunu sansürlemem gerekecek. Ona yanıyorum. Neyse şu an hızlı hızlı ganimetimizi arayalım. Tatlı bir şekilde maçımızı kazanalım beyler. Oha. Ne anlamadım bu şimdi yani. Nerede anlamadım bu ganimet. Evet abi, ben bu ganimeti bulurum yani. Eninde sonunda ben bu ganimeti bulurum. Yani siz benden bu ganimeti kaçıramazsınız. Ben bu ganimeti alacağım aga.
Ganimet bilemedin uzun sürdü. Hani bulmak ağzına sıçayım. Bakmadım ki hiç ya. Hiç bakmadan atladım zaten köy binası dokuz elime verirdi. Ya ona bakmayacaksın da hani ganimet toplayıcı olursa ben köy binası dokuz olsun yine de eline veririm onun yani sıkıntı değil de. Yeter ki İşte bu. İşte Türk Clash of Clans'ının aradığı kitle bu. Bravo. Bir de kara iksirin düzgün yerde olsaydı be koçum be. Neyse be. Huro! Ağzına tüküreyim. Ağzına sıçayım. O neydi öyle? Adam elime verdi böyle. Neyse ben bunu böyle alırım abi. Ben bunu böyle alırım. Adam ganimetine el koymamızı hiç istememiş. Bencil orospu çocuğu ya. Lan Barbar Kral. Sende varsa bende de var lan. dokuz level mi beş level mi? Tabii ki de beş level yani bu. Soru mu? Benim Barbar Kralım seninkinden daha güçlü. Ezik. Ezik köyüne s- Neyse küfür yok. Küfür yok. Bizi izleyen küçük yaşta izleyicilerimiz olabilir. Küfür yok. Evet, küfür etmeyelim lütfen. Oh yeah, kurtaramadım. Kurtaramadım. Lanet olsun. Bütün ganimetini aldım ona. Şimdi tek yapmak istediğim şey onun şeyini almak. Kara iksirini almak. Biraz kara iksire ihtiyacım var adamım. Okçular bu sesi çıkarmazsanız. Bu arada alabileceğim başka ganimet yeri var mı? Yok ama yapmak istediğim bir şey var. yüzde elli almak ama alamayız, teslim olalım. Teslim oluyorum. Lanet olası bir şekilde teslim oluyorum. Yenilgimi alırım, fark etmez. Ben alacağımı aldım sonuçta. Lanet olası istediğimi aldım ben. Artık rahat ölebilirim. Evet. Son olarak birliklerimizi eğitelim abi. Ve gidelim bir şey yapalım. Videomuzu bitirelim. Çünkü gerçekten uzun sürdü. otuz beş otuz beş. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha burada sonuna geldik. Bu arada hepinize bu aboneler, hani bu destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz olmasaydınız Star Game T V buralara gelemezdi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.